Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tekrardan hayırlı hayırlı olsun. Yeni bir albüm, yeni bir şarkı. Neler söyleyeceksiniz?
Aslında yeniden öte ilk diyeyim. Kendi bestem, kendi sözlerim. Yıllar önce yazdığım bir şarkıydı ama demek ki şimdi olması gerekiyormuş. Herkes çok beğendi, çok sevdi. Dediler ki çok babanızı anımsatıyor. Melodiler, sözler, sözleri çok beğendiler. Malum son zamanlarda çıkan şarkıların sözleri birçoğu benim için de çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Sadece dinlemiş olmak için dinliyoruz. Ben daha fazla buna önem verilmesini, sözlerin daha güzel, daha anlamlı, daha çok şey ifade etmesini aslında önemsedim. Bunun da karşı tarafa, insanlara böyle yansıdığını görmek çok güzel. İnşallah herkes buna biraz olsun dikkat eder. Çünkü ne söylüyorsak onu yaşıyoruz aslında hayatımızda.
Peki bu kadar uzun süre sonra çıkarmayı nasıl düşündünüz? Ne oldu da artık yapmalıyım dediniz uzun süre önce yazdığınız sözleri şarkı?
Aslında bu 2004-2005 yıllarında ben konservatuvar mezunum, çok fazla var ama bu benim için çok özel, çok güzel, şirin bir şarkıydı. Ben normalde kişisel gelişim eğitmeniyim. 12 yıldır bu işi yapıyorum. Mesleğim aslında o. Ama işte eşim, onun aslında bir önerisiydi bu. Dedi ki neden sen bunu gayet güzel yapabiliyorsun, sesin güzel, müziği biliyorsun. Niçin bunu herkesle paylaşmıyorsun? İlk başta açıkçası çok böyle gönülden evet dememiştim ama hani sistem sizi bir şekilde doğru insanlarla karşılaştırıyor. Polat Yağcı benim için çok değerli bir isim. Çok sevdiğim bir dostum ve arkadaşım. Onun da varlığı ve bana olan desteği aslında beni birazcık cesaretlendirdi diyeyim. İlham oldu diyeyim. İyi ki de yapmışım. Devamı da gelecek.
Biraz heyecan olsun diye mi yaptınız yoksa iddialı mısınız bu konuda?
Ben hiçbir şeyi birilerine bir şey ispat etmek için ve iddia olsun diye hani iddialıyım alanından yapmadım. Bu benim tamamıyla gönlümden geçen, keyifle yaptığım. Herkese dedim ki neden dinlemesin? Beğenen beğenecek, beğenmeyecek, beğenmeyen zaten beğenmeyecek. Onun için bir iddiam yok ama iddiam benim kendimle. Kendimi ortaya koyduğum için, bu alanı herkesle paylaştığım için, bu tarafımı bilmeyenlerin artık bileceği için bu benim için çok önemli. Ona diyorum şükürler olsun.
Peki bu kadar beklemenizin bir sebebi de acaba babanızın ötürü olabilir mi? Hani babanız hani ismini sonuçta taşıyorsun, soyadını taşıyorsun ondan.
Yok. Aslında değil. Hani onun yaşadığı zamanlarda da albümlerinde çok fazla vokalistlik de yapmıştım. O çok küçük yaşlarımda bile. O hep beni bunun içine aslında bir şekilde davet ediyordu ama benim bir tarafım istemiyordu. Çünkü hani bunu çok dile getiriyorum ama yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Birçok insanı tenzih ediyorum.
Bu işi yapanların çoğunun kendileri olduklarını düşünmüyorum. Burada başka, hani sizlerin önünde böyle, burada başkalar ama şuradan iki adım attıktan sonra başka hallerini çok yakinen çocukluğumdan bu yaşıma kadar gördüğüm için sanki ben bunu yaparsam hani kendim olmaktan vazgeçecekmişim gibi bir algı vardı bende. Onları da bu yaptığım eğitimlerle ben bilinçaltı temizliyorum, bilinç kolaylaştırıcısıyım. Kendime de katkı oldu. Dedim ki kimse gibi olmak zorunda değilim. Ben böyleyim, kendimim. Ve hani klibime de baktığınızda herkes diyor ki ne kadar sade, hani çok az makyaj var, bir kazak giymişsiniz, işte bir pantolon. Evet, çünkü ben normal hayatta da öyle giyiniyorum. Ve klipte de herhalde tek giyinen <laughs> bayan olabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Yani kendim olmaya devam edeceğim.
Peki Beste Hanım alanı çok özel bir isim. Birçok şarkıya da imza atmış kendisi.
Çok, çok.
Niye onun bir şarkısıyla çıkmak istemediniz de kendi yazdığınız bir şarkıya çıkıyorsunuz?
Ya benim dediğim gibi çok fazla bestelerim ve sözlerim var. Babamın zaten o kadar çok kalbe dokunan, o kadar çok herkesin hayatında yer eden sesiyle, yorumuyla zaten çok özel bir insan. Çok isterim tabii ki söyleyeyim ama ben hani kendimi ifade etmek istediğim için o yapacağının en iyisini yapıp zaten bu hayattan artık gitti ve mezun oldu. Ben kendi şarkılarımı söylemeyi ilk öncelikli olarak seçtim ama zaman ne gösterir bilmiyorum.
Var mı sizin için özel bir şarkısı Kayahan Bey'in ileride seslendirmek istediğiniz?
Bakalım. Benim için yazdığı Ebeveyn tabii ki çok özel. Benim 3-5 yaşındaki hallerimle bir bayram sabahı yine beni görüp duygulanarak aynı anda der ki ilk defa sözü ve bestesi geldi bir şarkının bana. Onu isterim tabii ki söylemek. Hatta belki babamla düet gibi olabilir.
Az önce tek giyinen dediniz. Röportajın başında da sözler anlamlı olmalı, anlamsız olmamalı dediniz.
Evet.
Bir şeyleri böyle bir ifade ediyorsunuz da tam olarak ne? Hani sadece sanatla mı gündemde, diğerlerinden ayıran bu mu olacak sizi?
Aslında dünyaya baktığınız zaman tabii ki sahne çok başka bir yer ve orada normal hayattaki gibi olmak durumunda değiliz. Ancak benim işim enerji ve Türkiye'de bunun ben biraz daha ucuzlatıldığını düşünüyorum. Biraz daha o mahremiyetin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Geleneklerimiz, göreneklerimiz var. Ben çok da hani onları da çok severek tabii ki dinliyorum, izliyorum ama ben seçmiyorum öyle olmayı.
Mesela klibi yasaklananlar var işte bu tarz bahsettiğiniz ya da işte son yıllarda çok konuşulan Gülşen var.
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur. Dediğim gibi Gülşen'i de çok severim. Çok severek dinlerim yorumunu, sesini, müziğini çok çok beğendiğim bir isim. Saygı duyuyorum. Hiçbir şekilde yo dinliyorum, izlerim de gerçekten.
Ama izlemem diyor. <laughs> Dinlerim ama izlemem.
Sadece keşke burada bu ülkede olmasaydı da aslında hani başka bir yerde bence çok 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 önemli bir değer olduğunu daha iyi anlarlardı diye düşünüyorum onun da.
Yaşadığımız yerin normları önemli diyorsunuz.
Aynen, aynen. Hani düşünsenize bedeniniz sizin 40 beden ama 36 beden içine sığdıramıyorsunuz kendiniz. Ya da 40 numara giyiyorsunuz, 35 numara ayakkabıyla koşmaya çalışıyorsunuz. Onlar biraz sıkıntılı oluyor tabii.
Belki ülke değişiyordur.
Neler mümkün yani, değişim her zaman var. Güneş de her gün doğuyor ama farklı yerden doğuyor aslında. Başka yerden batıyor. Her gün farklı. Biz de değişiyoruz.
Peki efendim mesela sizin bestelediğiniz şarkınızı hiç Kayahan Bey söylemek istedi mi? Gösterdiniz mi?
Yok, tabii ki yıllar evvel dediğim gibi 2004-2003 yıllarında ilk ben bunu bestelemeye başladığımda babam da çok seviyordu. Hatta o çok eskiden İskender abim bir aranje yapmıştı buna, böyle aile içinde dinleyelim keyifle, bir hani şu müzik nasılmış gelenlere dinletirdi işte misafirlerimize, komşularımıza, Gömeç'teki evimizde. O da çok seviyordu bu şarkıyı. Ama dediğim gibi 5 yıl önce Polat Bey'le yine yapmıştık. 2018 yılıydı. Bir şekilde pandemiydi, şuydu buydu derken hani bir türlü hayata geçmedi. Çok fazla bunun üzerinde çalıştım ama dediğim gibi doğru zaman, yanlış zaman yok. Şimdiymiş demek ki. Şimdi oldu ve 14 Nisan dedim ki ya yıllardır bekliyorum. Acaba dedim bugünün çıkmasındaki bir şey var mı? Bir önemli mi benim için? Bir günler hani böyle şeydi, şu günü bugünü, bir baktım Dünya Kuantum Günüymüş. Benim de işim hani <laughs> bu olduğu için aslında demek ki tam zamanda çıkmış.
Enerji.
Kuantum günü derken işiniz ne yapıyorsunuz? Mesela ben şu an sonsuzluk şeyi görüyorum mesela. Bunun anlamı var mı?
Ya ben kişisel gelişim üzerine bazı tekniklerin eğitmeniyim ve yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de binlerce kişiyle çalışıyorum. Bilinçaltlarını temizliyorum diyeyim. Yani para kazanmak zordur'a inanıyorsanız parayı her zaman zor kazanmak durumundasınız ve kolay kazananları da acaba nasıl kazanıyor diye bir bakış açısıyla yargılarsınız. Ama o alanı ben o kadar kolay değiştiriyorum ki ben değil aslında sizde zaten de her şey, ben ona alan oluyorum diyeyim, rehber oluyorum.
Peki o zaman mesela başlıyorlar mı kazanmaya para?
İşte bak bu soruyu çok soruyorlar. Kesinlikle başlıyor. Aslında bu kadar kolay. Çünkü neye inanıyorsak bedenimiz öyle titreştiği için, o yayını yaptığı için radyo frekansı gibi hani 100.0'dan hangi radyoyu dinleyeceğimizi biliyoruz ya da 100.2'den neyse. Siz de neyseniz o durumları, kişileri hayatınıza çekiyorsunuz. Ben o kısır döngünün içinden kurtulmanız için size bir farkındalık kazandırıyorum ve seanslarla, sınıftaki eğitimlerle kolaylıkla artık mucize ilişkiler, harika bedenler, kolaylıkla kazanılan paralar, başarılar, mutluluk, huzur ve kendin oluyorsun zaten.
Kuantum çok derin konu abi. Fazla girmeyelim ben hiç
Evet, aynen.
Değil mi?
konuşmasın.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam köşkün satılık haberleri vardı en son. Onu merak ediyoruz.
Evet.
Durum nedir?
Evet. Babam sağlığında da orayı aslında artık satmak istiyordu. Çünkü çok fazla gidip kalamıyordu. İşleri burada olduğu için ve sağlık durumu el vermediğinden. 8 yıl oldu. Biz de artık iknayız ve dedik ki tamam hani satalım. Onun da isteği buydu. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Geçen ay itibariyle satışa çıkıldı. Bir emlak danışmanlık şirketiyle bir sözleşme yaptık. Bir yerinde kalmasını istiyoruz aslında anı olarak. Hani orası belki bir ziyarete de açılabilir. Alan kişiye de bunu söyledik.
Bir müze olarak.
Evet, hani o anıları da yaşatmak için o ilk evi. Bakalım neler olacak.
Peki, tamam. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya ben çok teşekkür ediyorum bir kere burada olduğunuz ve geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için. Herkesin, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum ki hayatında bir şeyleri artık görmezden gelmek yerine daha fazla farkında olarak yaşamalarını buradan dileğim bu diyeyim, bunu söyleyebilirim. Çünkü insanları suçlayarak senin yüzünden, onun yüzünden, bunun yüzünden diyerek aslında kaynağın biz olduğumuzu bilmediğimizden böyle sürekli kedinin kuyruğunu kovaladığı gibi dönüp duruyoruz hayatımızda. Ne yazık ki hiçbir şey değişmiyor.